Evet, herkese merhaba. Şu an Muğla Marmaris'in kalbinde, Siteler Mahallesi'nde denize sıfır, dubleks, en üst katta bulunan dubleks bir daireyi inceleyeceğiz. Burası yüz seksen metrekare, dört artı bir, açık havuzu manzarası olan, full deniz manzaralı, kum taş yalı rezidansla bir daire. Bu rezidansta bütün olanaklar mümkün. Güvenlik, sauna, spor salonu, kapalı otopark. Aynı zamanda açık otoparkı olup güvenlikli, hiçbir şekilde kaza bela gelmez araçlarınızın başına. Harika bir lokasyondayız. Hadi başlayalım direkt incelemeye. Hemen ileride otoparkımız mevcut. Kapalı otopark. Güvenlikli bir site. Güzel bir peyzaj bizi karşılıyor. Hemen orada güvenlik mevcut. Burası üç bloktan oluşuyor. Hemen şöyle bakabiliriz. Bahçede kaliteli güzel ee, ağaçlarımız mevcut. Bu ağacın adı neydi? Bir şey palmiyesiydi.
Sikas.
Sikas palmiyesi. Evet. Geldiğimizde bir bloğun girişi burada. Bizim bloğun girişi de hemen ileride kalıyor. Birazdan açık havuzunu inceleyeceğiz. Saunasını, daha sonrasında kapalı otoparkını inceleyeceğiz ve dairemizi inceleyeceğiz. En son drone görüntüleriyle de bitireceğiz. Bunlar gece aydınlatması. Güzel oluyor burada. Çok merkezi bir lokasyon burası. Her yere yakın. Hemen sahile otuz metre. Evet, şu anda sitemizin havuzunun önüne geldik. Nisan-Mayıs aylarında aktif oluyor. Eylül-Ekim aylarında kapanıyor havuzumuz. Buradan da denizi görmek mümkün. Şimdi birazdan da spor salonunu inceleyelim. Şu anda bahçeye geziyoruz. Spor salonuna doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi manzara çok güzel. Kış ayında bile şu an ılık bir iklime sahip. İçimizi ısıtıyor havası Marmaris'in. Yan tarafta inşaat var biraz, o yüzden ses var. Kapalı otoparkımıza geldik. üç bloktan oluşuyor burası. Asansörle inmek çıkmak mümkün. Kendine ait sitemizin kapalı bir otoparkı var. Evet, şu anda kapalı otoparktan fitness salonuna doğru geçiyoruz. Şu an fitness salonu kış aylarında aktif olmuyor galiba, değil mi Arif abi?
Evet, doğrudur. Şu an kapalı, aktif değil.
O gayet güzel. Evet, spor salonunda her şey mümkün şu anda. Koşu bandı, bisiklet, bench press, ondan sonra sırt hareketlerini yapabileceğimiz hareketler, mekik yapabileceğimiz gayet sitenin kendine ait yaz aylarında aktif olduğu spor salonu da güzel. Şimdi sauna var. Saunaya geçelim. Saunaya bakalım bir.
Saunamıza da bakalım şimdi. Gayet güzel mini bir saunası da var. Otel gibi ev. Hadi daireye bakalım. Şu anda dairemizin önüne geldik. Hemen dairemize giriş yapalım. Bir tuvalet karşılıyor hemen burada. Hemen vestiyerimiz de burada. Ayakkabılarımızı koyabiliriz buraya. Geldiğimizde ferah bir salon bizi karşılıyor. Klimamız mevcut burada. İki adet klimamız mevcut. Koltuk takımlarımız güzel. Zaten ev eşyalı bir ev şu anda. Çok güzel bir yemek masamız burada var. Aynı zamanda buradaki vitrinimiz de çok kaliteli bir işçilikle yapılmış. Geldiğimizde beyaz eşyaları olan e, açık mutfak bizi karşılıyor. Yan tarafta dediğim gibi inşaat olduğu için biraz gürültü var, kusura bakmayın. Yine bu tarafı gösterelim. Yaz aylarında, yaz aylarında bu gürültü olmayacak. Çünkü burası yazlık bir yer olduğu için yazın inşaat yasağı var. Çok güzel evler var etrafında. Alt katımızda deniz manzaralı bir balkonumuz mevcut burada. Havuzu ve denizi görüyor. Üst katlarda daha çok balkonumuz var ve deniz manzarasına daha çok hakim. Havuz ve deniz manzarası. Evet. Evet. İlk olarak çamaşır odası bizi karşılıyor. Buradan yine balkona çıkıyoruz. Kliması yine mevcut. Bu balkona yan odadan geçiş yaparız, birlikte görürüz. Gene tuvalet banyosu var. Bir adet burada. Küvetli tuvalet banyo. Evet. Daha sonrasında direkt bu odaya geçelim. Burada çift kişilik yatağımız ve tuvalet aynası. Aynı zamanda tuvalet banyo.
Bence bu sitenin ayıran özelliği konumu, baktığı manzara, aynı zamanda sitenin kendine ait yedi yirmi dört güvenliği olması, spor salonu, saunası ve kapalı otoparkı olması ve açık otopark olarak da binanın dışında güzel alanlar var. Güvenlikli, yani arabanız zarar görmez. Aktif bir trafiğe park etmiyorsunuz. yirmi adım yürüdüğünüzde Marmaris sahile yürüyüş yapabiliyorsunuz. Bunlar bulunmaz nimet diyebiliriz. Direkt hiç içeriden geçmeden diğer yatak odamıza bakalım. Gene çift kişilik yatağımız, klimamız. Ondan sonrasında geniş kullanışlı dolaplar ve bir adet tuvalet banyomuz bu odada bulunmakta. Ondan sonrasında burada iki tane tek kişilik yatağımız var. Yine geniş kullanışlı dolaplarımız var. Bu arada çok güzel işçiliği var. Yani şöyle bir bakmanızı isterim. Çok güzel bir işçiliği var. Gene e, inşaat sesi var ama bakalım. Bu arada şu an Ocak ayının on yedisindeyiz. Yani burası gayet güneşli ve ılık bir havaya sahip. Şu an tişörtle gezebilirim burada rahatça. Marmaris'in de böyle bir güzelliği var. Yine klimamız mevcut her odada. Klima önemli bir detay. Böyle güzel bulduğumuz yerleri videosunu çekip sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ee, yine belirtmek isterim, bu bir ilan değildir. Çünkü yeni taşınmaz yönetmeliği kanununda sosyal medyadan ilan çıkmak yasaklandı. Zaten biz ilanlarımızı sahibinden nokta com, yani böyle belirtmek doğru mu bilmiyorum. Gerekli ilan portallarından ilanlarımızı paylaşıyoruz. Bu ilan portalları en bilindik ilan portalları. Güven Emlak Muğla olarak arama kısmına yazdığınızda ilanlarımıza ulaşabiliyorsunuz. Yani mevcutta atıyorum bir ilanımız varsa, yetkisini aldığımız kiralık, satılık herhangi bir şey varsa biz bunu paylaşıyoruz. Manzara ile birlikte drone görüntülerimizle size veda ediyorum. Hoşça kalın.